Merhaba sevgili dostlar. Bugün elimizde Harley Davidson bir çizmemiz var. Biz o çizmenin uzun gonç kısmını kestik ve iç kısmına da şöyle bir fermuar takıp e, bot haline getirdik. E, bunu neden kestik? Öncelikle onu söyleyeyim size. Kullanıcımızın ayağı giriyor. Girdikten sonra şu kısımdan e, içeriye bilek kısmı girmiyor. Girmediği için de büyük bir sıkıntı yaşıyor. Yani e, çizmeyi kullanmak başlı başına eziyet halini oluşturuyor kendisinde. Dolayısıyla tek başına fermuar açmak, tek başına kesmek de çözüm olmadığı için böyle fikir birlikteliğine karar verdik. Bununla ilgili detayları anlatacağım ve sonucunda göreceğiz. Ee, uzun çizmelerde ve fermuarsız çizmelerde e, sadece bu boğaz kısmında sıkmış olması e, western çizmelerde de çok oluyor. Yani bize sık sık gelen kullanıcıların şikayetlerinden edindiğimiz tecrübeye istinaden anlatıyorum size. Fakat bu müşterimiz bunu böyle istemedi. Yani mesela şu gonç makinesinde şunun üç santim dört santim açabilirdik. Daha rahat kullanabilirdi. Veyahut da bunu uzun, tekrar uzun dururdu bu. Uzun olurdu. E, fermuar boydan boya açılırdı. Gene kullanım kolaylığı olurdu. Ama paçasının adı altında potluk olacağı için daha böyle e, cat botlar gibi o seviyede olsun istedi. Tabii öyle al kes olmuyor. Bunu mihengir düzeninde daha önceki e, videolarımda ve e, şeylerde var, yazılarımda ve görsellerde. Oradan bakabilir ilgili arkadaşlar. Orijinalinde hasıl olduğu gibi düzenekte kestikten sonra bir deri kıvırması yapacağız. Şöyle iç ters dikiş yaptıktan sonra şu şekilde bir deri kıvırması olacak. Onu sonunda göreceksiniz. Ee, ve fermuarını diktik, açtık. Bu şekilde de olabilir. Yani tabii bu tür botlarda kafanızda önce tasarlamanız lazım. Yani kullanıcı kişi e, tasarlaması lazım. Ne amaçla, e, nasıl kullanacağını. E, dediğimiz gibi biz bunu hiç tercih etmezdik. Yani hiç tavsiye etmedik müşterimize ama günlük hayatta rahat kullanabilsin. İşte paçamın altında geniş olduğu için e, büyük bir rahatsızlık veriyor diye bu yola, bu yönteme başvurduk. Bunun gibi şeyleri e, lütfen ustanızla paylaşın. Yani bunu yapacak olan ustayla sadece basit bir dille e, ne istediğinizi ifade edin, gereğini ona bırakın.
Mesela bu botlarla ilgili bize birçok böyle sıkıntılı e, sorunlarla da gelen oluyor. E, öncelikle ağırlığıyla ilgili gerçekten ağır bir bot. Çünkü altında hafifletilmemiş. Diğer botlarda poli alaşımlı malzemeler kullanılmış. Dolayısıyla hafif oluyor. Hele ki sneakers tarzındaki spor ayakkabılarında falan kuş gibi oluyor. Ama o kuş e, aşağı yukarı üç beş sene sonra tabanda çatlamalar vesaire bunlar olabiliyor. Halbuki bu botlarda e, tam aksine normal kamyon tekerleğinde kullanılan lastik kıvamında gerçekten çok sert, gerçekten çok kıvamlı bir kauçuk alaşımlı ve aşınması zor bir malzeme var. Çok da dayanıklı. Hani deriz ya, bazı ayakkabılar vardır sizi taşır, bazı ayakkabıları da siz taşırsınız. İşte sizin taşıyacağınız tarzdaki bir ayakkabı. Evet, Harley Davidson botlarımız bitti. Boyları kısaldı. Ee, aynı şekilde orijinali gibi şöyle görüyorsunuz biye vardı. O biye gibi bir biye yaptık. Ondan sonra bir de fermuar ilave ettik. İçine e, By Tamir logolu kalıbımızı da koyduk ki o şekilsizliği gitsin. Güzel bir boyaya ihtiyacı vardı. Aç kalmış deri. Onu doyurduk ve işte sonuç. Ellerimize kollarımıza sağlık. Müşterimizin de kesesine bereket.